Yaşam amacım nedir? Hayat amacımı nasıl bulurum? Kolektife nasıl hizmet ederim? İnsan olmak kaybolma garantili bir yolculuktur dostlar. Aradığınız hazine girmeye korktuğunuz mağaradadır. Bizi kendi hikayemiz içinde dönüştüren de içimizdeki kahraman. Kendi kendine içsel bir çağrı yaratacaktır. Ve her canlı eninde sonunda bu çağrıyı alacaktır. Çağrıyı kabul edersen yolculuk başlar, reddedersen kısır döngü. Peki bizim işaretlerimiz neler olabilir? Bunların tümüne birden yaşamsal krizler deriz. Bu adımlar atılmazsa ömür boyu bağımlı kalacaksınız. Sonrasında bunları hayatında nasıl tekrar tekrar yarattığının farkına varır, büyük bir aydınlanma yaşar. Bence tam burası da insanların takılıp kaldığı bir eşik. Renkler bile gözünüze farklı görünecek. Sanki yeniden doğmuş gibi hissedeceksiniz. Bu iki taraflı bir lütuftur. Hem size verilmiştir hem de sizin aracılığınızla kolektife verilmiş bir lütuftur. Yaşam amacım nedir? Hayat amacımı nasıl bulurum? Kolektife nasıl hizmet ederim? Vazife kendini nerede gösterir? En çok sorduğunuz sorular bunlar. Anlayabiliyorum çünkü bu kanalın içeriğine çekilen insanların böyle bir anlam arayışına girmiş olmaları çok doğal. Herkese merhaba. Sonda söyleyeceğimi başta söyledim galiba. Bir amacın, görevli olmanın, hizmetin yaşamımıza bir anlam getireceğini düşünüyoruz. Bu bizim varlığımıza da anlam yüklüyor, öyle değil mi? Dolayısıyla aslında eksikliğimizi de dile getirmiş oluyoruz. Anlam. Henüz onu hayatın içinde bulamadım demeye geliyor bütün bu sorular. Size bu yüzden bugün kahramanın yolculuğunu anlatmak istedim. Çünkü her birimizin biricik yaşam amacı aslında yaşamaktır. Hayat amacımız da yolda olmaktır. Detayları yolda bulacağız. Biz yürüdükçe yol bize açılır. Adeta dile gelir. İnsan olmak kaybolma garantili bir yolculuktur dostlar. Ruh buraya gelirken kendini perdeler, şifreler, sonra da bulunmayı bekler. Elbette yine kendisi tarafından. Bu yüzden yaşam kendimizden kendimize yaptığımız bir yolculuktur. Her şey kaderimde yazılıysa ben ne yapabilirim ki? Türünden çaresizliklere kapılmaya çok meyilli olanlar da var aramızda biliyorum. Ama bu bir yanılsama ve geçecek. Hepimiz bir ölçüde kendi hikayemizin hem yazarıyız, hem yönetmeniyiz, hem oyuncusuyuz. Bunu yolda birlikte keşfedeceğiz. Kendimizi tanıdıkça hepsini göreceğiz, hissedeceğiz. Küçümsediğimiz kadar değiliz aslında. Tembellik etmeyelim. Varlık gücümüzü hafife almayalım. Onu atıl da bırakmayalım.
Tekrar yolculuğa dönecek olursak bu bir hazine arama oyununa benzer. Kahramanın yolculuğunu anlatan Joseph Campbell şöyle der. Aradığınız hazine girmeye korktuğunuz mağaradadır. Peki mağara derken acaba neyi kastediyor? Buralara hep geleceğim. Detaylarını birazdan kahramanın yolculuğunda aşama aşama anlatacağım. Bu bir yol haritası. Başından sonuna ruhun bu dünya üzerinde ne yaptığını, nasıl bir döngüden geçtiğini, nasıl büyüdüğünü, kendisine ne tür dersler yarattığını ve bu şekilde nasıl olgunlaştığını bize anlatır. Dünya yaşamı ruh için özetle bir tekamül yolculuğudur. Yani bir olgunlaşma yolculuğu. Eğer gerçek bir amaç varsa bu olgunlaşmaktır. Yaşadığımız her şey bu ana amaca hizmet edecektir. Çünkü maddeyi deneyimlemek, bu bedene girmek, ruh için gerçekten özgürlüğü kısıtlayan, her şeyi zorlaştıran, onun latif tabiatına zıt bir deneyimdir. Gördüğünüz gibi çok zorlu bir deneyim bu. Zorluklar bizi nasıl insan olarak olgunlaştırıyorsa, insan olma deneyimi de ruhu olgunlaştırıyor. Bedeni deneyimlemek, bu kadar kısıtlıyken ve unutmuşken bile aslını hatırlamaya çalışmak, bunun için yolda kalmaya çaba göstermek, ruhumuzu olgunlaştıran, geliştiren bir süreç. Bütün spiritüel anlatılarda insan olmanın ayrıcalıklı bir deneyim olduğundan bahsedilir. Bilebildiğimiz bu kadarı dostlar. Ve benim keşfedebildiğim kadarıyla insan bunu kabul edip yaşamaya bakarsa mutlu oluyor. Gerçekten hem gelişiyor, hem gözü açılıyor, hem de yolu. Çünkü bizim işimiz bu, yaşamak. Kahramanın yolculuğu ise bize bu işin tarifini yapıyor biraz. Dünya deneyiminin hangi aşamalardan geçtiğini anlatıyor. Genel bir yol haritası veriyor önümüze. Acaba başımıza neler gelecek? Hangi durak hangi durağı izleyecek? Ne şekilde tamamına erecek bu hikaye? Bütün bunlardan bahsediyor. Ben bugün monomit kavramını dünyaya tanıtan Joseph Campbell'ın yolculuk haritasından bahsedeceğim. Benim kendi yolculuğum da bununla başladı. Fakat yıllar sonra gördüğüm başka bir harita, itiraf etmeliyim ki bunun üzerine çıktı. O da Tarot'taki Büyük Arkana'nın anlattığı yolculuk fikri. Bence çok daha derin, sembolik ve içe işleyen bir döngü. Bir başka videoda onu da anlatacağım size. Bugün popüler olandan başlayalım. Joseph Campbell kahraman fikrini Carl Gustav Jung'dan almış. Kahraman, Jung'un tarif ettiği bir arketip. Yani her insanda bulunan ruhsal bir öz, esas. Anlamı da şu: hepimizin içinde saklı duran, yaşama katılmak isteyen, yaratıcı, harekete geçirici ve kurtarıcı bir imge.
Hikayelerdeki kahramanlar bu içsel gücün ifadesidir. Ne yapar kahramanlar? Yerleşik olanla, sınırlamalarla, baskılarla savaşırlar. Kalıpları yıkarlar, dönüşürler, dönüştürürler beraberindekileri. Bizi kendi hikayemiz içinde dönüştüren de içimizdeki kahramandır. Yaşamımız onun yolculuğudur, onun gelişim yolculuğu. Joseph Campbell, mitoloji ve karşılaştırmalı dinler tarihi uzmanı bir Amerikalı. Farklı kültürlerde, coğrafyalarda anlatılan mitleri, efsaneleri, kadim hikayeleri, kutsal metinleri incelemiş. Onları karşılaştırmış ve ortaklıklarına, kesişme noktalarına odaklanmış. Ve nihayetinde şu sonuca ulaşmış. Bütün bunlar aslında aynı hikayeyi anlatıyorlar. Monomit fikri de buradan doğar. Yani tek mit, tek hikaye. Aslında sayısız yüzü, görünümü olan tek bir kahraman var yeryüzünde. Zamanla bu tanımlama kahramanın yolculuğu olarak anılmaya başlandı ve o günden bugüne pek çok yaratıcı insana, sektöre ilham kaynağı oldu. Başta sinema, edebiyat, psikoloji, pazarlama, reklamcılık, kişisel gelişim gibi çok farklı alanlarda çalışan insanlara bir kalıp olarak bu yolculuk haritası hizmet verdi, yol gösterdi. Ben de kullandım bu döngüyü. Önce kendi hikayemi inceledim. Sonra bir roman yazdım bunu kullanarak. Ardından üzerine arketipleri ilave ederek kendini anlama, tanıma atölyeleri düzenledim. Bugün benim sizinle paylaşacağım yolculuk haritası da üzerinde benim kendimce düzenlemeler yaptığım bir döngü aslında. Doğrudan Campbell'ınkini kullanmayacağım. E, amacım hem biraz bu fikri modernize etmekti, günümüz insanına uyarlamaktı, hem de biraz sadeleştirmekti açıkçası. Çünkü herkes sembol diline, mitolojik anlatıya aynı derecede yakın olmayabiliyor. Bütün hikayeler sıradan dünyada başlar. Burası bizim konfor alanımızdır. Kendimizi güvende hissettiğimiz, sıkıntıları olsa dahi onlara alıştığımız için normalleştirdiğimiz bir alandır. Konfor alanı bizim aşmaya çekindiğimiz çitlerle çevrilidir. Çünkü zorluğu sevmeyiz, belirsizlik istemeyiz. Gelişmesek de, pek memnun olmasak da bildiğimiz yerde kalmak isteriz. Ama bu çitler içimizdeki kahraman için bir hapishanedir aslında. Ne dedik? Kahraman dönüşmek ister, kalıpları kırmak ister. Bu sebeple kendi kendine içsel bir çağrı yaratacaktır. Ve her canlı eninde sonunda bu çağrıyı alacaktır. Hikayeler bunu maceraya çağrı olarak adlandırırlar. Yüzüklerin Efendisi'nde bir gün Hobbit Frodo'nun kapısı çalınır ve büyücü Gandalf ona bir yolculuğa çıkma zamanının geldiğini söyler.
Frodo peşinen bu daveti reddeder. O sevimli küçük köyünde, dantellerine, fincanlarına dahi aşık olduğu o küçük kulübede sonsuza dek mutlu yaşamayı planlamaktadır. Bu hepimiz için geçerli. İlk gençlik yıllarımızda daha fazla inançlıydık. Sonsuza dek mutlu yaşamanın mümkün olduğuna inanıyorduk. Bu zamanla elbette törpülendi. Yine de bulabildiğimiz ölçüde güvenlik alanları buluyoruz ve içine yerleşmeye, orada kalmaya çalışıyoruz. Yeter ki yolculuğa çıkılmasın. Fakat macera çağrısı bir kez geldi mi içimizdeki kahramanı uyandırana kadar kapıyı zorlayacaktır. Önce tık tık çalar, ardından tak tak, sonra güm güm. En sonunda da kapıyı kırarak girer içeri. Hangi aşamada gireceğini bizim tavrımız belirler. Şöyle bir söz vardır. Çağrıyı kabul edersen yolculuk başlar, reddedersen kısır döngü. Öyleyse yaşantımızda tekrar eden duygusal, deneyimsel her türlü döngü reddedilmiş bir çağrıya işaret eder. Hayat bunu değiştirip dönüştürmek gerektiğini daha önce bize söylemiştir aslında. Ama işimize gelmemiştir. Zor gelmiştir, risk alamamışızdır vesaire. Peki bu çağrılar hangi kılıkta gelebilir? İlk gelen kalbimizin rehberliği olabilir. Bir iç sıkıntısı, aidiyetle, özgürlükle ilgili sorgulamalarımız olabilir. Keyifsizlik, monotonluk, artık gelişmediğini hissetmek gibi gibi. Bu noktada çok az insan adım atar. Kimse bu sebeple işinden, eşinden, dostundan, ortamından ayrılmaz. Hatta çoğumuz iç hesaplaşma bile yapmayız. Üzerini örtmeye, görmezden gelmeye eğilimli oluruz. Zamanla geçeceğini düşünürüz. Ancak çağrı daha da gürültülü şekilde kendini yineleyecektir. Ben burada ortaya karışık örnekler vereceğim. Siz içinden sizinkine benzeyenini alın lütfen. Maceraya çağrı bir kayıp olabilir. Aldatma, aldatılma benzeri ilişki sorunları olabilir. İşten çıkarılmak, iflas etmek, bedensel rahatsızlıklar, kendini çıkmazda hissetmek, depresyon, kurtulamadığımız ilişki döngüleri olabilir. Ya da burada anmadığım benzer sorunlar olabilir. Biz bunların tümüne birden yaşamsal krizler deriz. Evet, ortada bir kriz vardır ve onu yönetmek gerekir. Bu noktada iki seçeneğimiz var. Ya bunlarla başa çıkamayacağımıza karar verip kurban olmayı seçeriz. Bu durumda dışarıyı suçlamaya başlarız. Yaşadıklarımızın sorumluluğunu bir takım insanlara, kurumlara bölüştürürüz. Ve tablo gittikçe kötüleşir. Bu şekilde iyileşen olmamıştır. Kurban öğrenilmiş çaresizliktir ve böyle devam ettiğiniz takdirde bir gün mutlaka hastalanırsınız.
İkinci seçeneğimiz içimizdeki kahramanı uyandırmaktır. Zaten o da dünden heveslidir. Bu böyle gitmeyecek deriz. Ve aslında ne olduğuyla yüzleşmeye karar veririz. Böylece ilk adım atılmış olur ve bu adımla ilk eşik de aşılmıştır, yolculuk başlamıştır. Kahraman bir kez uyandıysa bunun geri dönüşü yoktur. Dönmeye kalkarsanız bedeli çok daha can yakıcı olur. Eşik aşıldıktan sonra içinizdeki kahramanın uyanışı, yola düşmenin heyecanı yelkenlerinizi şişirecek. Büyük bir heyecanla farkındalıklarınızı artırmanın peşine düşeceksiniz. Güven artar, inancınız yükselir. Cesaretle yüzleşmelerinizi artık yapmaya başlarsınız bu aşamada. Burası bizden dönüşüm için adım atmamızı, meydan okumamızı da bekler. Eylem adımlarıdır bunlar. Bazen risk almayı gerektirir. Buralarda biraz zorlanabiliriz. Gereğini yapmazsak, çekingen durursak süreç sekteye uğrar. Ve o zaman da inanç kayıpları yaşanabilir. Bazen keşkeler burada kendini gösterir. Acaba yanlış mı yaptım sorgulamaları gündeme gelebilir. Bakın, yolculuk size gül bahçesi vaat etmiyor zaten. Sadece büyümeyi, erginlenmeyi, olgunlaşmayı vaat ediyor. Bu adımlar atılmazsa ömür boyu bağımlı kalacaksınız. Yaş alacaksınız ama yetişkin olamayacaksınız. Yetişkinliğe adım atmak için ilk olarak ana baba ocağından taşınırız. İçsel anlamda yetişkin olabilmek için de aynı işlemi içeride yapmamız gerekiyor. Çoğumuzun döngülerinin altında çocukluk çağında öğrendiğimiz yaşam modellemeleri var. Bunlara bazen kadersel döngüler de denir. Çünkü bilince çıkmadıkları için biz onları kaderimiz zannederiz. Hemen herkes ilk olarak çocukluk ezberiyle yüzleşir. Sonrasında bunları hayatında nasıl tekrar tekrar yarattığının farkına varır, büyük bir aydınlanma yaşar. Bence tam burası da insanların takılıp kaldığı bir eşik. Çünkü bunları fark edince ve çoğu zaman ana babalarımızı, bizi yetiştirenleri, çocukluk koşullarımızı ipe verince meselenin hallolduğunu, bir yüzleşmeden geçtiğimizi zannederiz. Oysa döngü kendini bir üst seviyeden tekrar ediyordur. Yine içimizdeki kurban arketipi uyanmıştır, suçlu tabelasını birilerinin boynuna asmıştır. İnanın böyle kalırsa yaşam realitenizde hiçbir şey değişmeyecek. Sadece kendinize dair daha fazla şey öğrenmiş olacaksınız. Asıl dönüştüren mağara deneyimidir. Campbell'ın söylediği yer. Girmeye en çok korktuğumuz yer. Kendi karanlıklarımız, gölge tarafımız, dışladığımız her şey, kendimize yakıştıramadıklarımız, en büyük korkularımız, asla cesaret edemediklerimiz.
Gölge deneyimi yaşamsal krizlerden daha üst oktavda yaşanabilir. Bu tam bir özgürleşme mücadelesidir. Kişinin kim olduğunu, gerçek adını bulduğu yerdir. Büyük cesaret ister. Kendisi olmaya, sadece kendisi olmaya cesaret edebildiği bir yer. Ve buraya geçebilmek için, yeni bir ad alabilmek için eski benliği öldürmek gerekiyor. Bu yüzden burası ölüm temasıyla tanıştığımız yer bizim. İçsel olarak ölmeden önce ölmekle ilgili burası. Ama nefsi öldürmek gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Yanlış anlaşılmasın çünkü samimiyetle söylemek gerekirse ben bunun mümkün olduğuna inanmıyorum. Sadece gölge deneyiminden geçerken insan hiçlik makamının tadına bakıyor. Öyle bir deneyim mutlaka geliyor. Bu ölümle temas etmenin doğal bir sonucu zannediyorum. Ve ilginç bir şekilde hiç olmak insana iyi geliyor, hafifletiyor. Bu arada eğer kalbinizdeki yangın büyükse o da iyi geliyor çünkü kalbi genişletiyor. Burası Zümrüdü Anka Kuşu arketipiyle de temsil edilir. Ölüm yeniden doğmak için gereklidir. Evrendeki ve küçük bir evren olan insandaki yaşam döngüsü buna bağlıdır. Biz bu son derece doğal olan süreci işte tam bu durakta kişiliğimiz üzerinden deneyimleriz. Gölge deneyimiyle ilgili anlatılacak o kadar çok şey var ki bunları başka videolarda yine birlikte açacağız. Yolculuk döngüsünü tamamlayabilmek için benim buradan devam etmem gerekiyor. Gölgeden geçtiğiniz zaman çok önemli bir virajı almışsınızdır. Artık neredeyse yeni bir hayata adım atar insan. Renkler bile gözünüze farklı görünecek. Sanki yeniden doğmuş gibi hissedeceksiniz. Gerçek bir hafifleme ortaya çıkacak. Çünkü hiç olmanın tadına bakmıştır insan. Bu değişim bazen çok coşkulu yaşanır, bazen de koşulları biraz yabancılarsınız. Bu yüzden dönüş yolunda da bir eşik vardır aşılmayı bekleyen. Orayı aşana kadar bir müddet daha bocalayabilirsiniz. Dönüş eşiği aşıldıktan sonra kişinin tam olarak dirilişi gerçekleşir. Bu noktada reel olarak şansınız artacaktır. Hayattaki mucizeler görünür hale gelecektir. Akış fazlasıyla kolaylaşır. Siz bile alışana kadar olan bitenden şüphe edebilirsiniz. Ve bana sorup durduğunuz o vazife, amaç, kolektife hizmet gibi temalarda kendini göstermeye başlar buralarda. Bence bunlar bizim yaşam amacımız olamaz. Ama bunları yolculuğun bir hediyesi ya da hak edişi şeklinde değerlendirebiliriz. Alıp şükürle kabul edebiliriz.
Bunlar genellikle beceri, yüksek farkındalık, yeteneklerin ortaya çıkması ya da zaten var olan yeteneklerin daha belirginleşmesi, keskinleşmesi şeklinde olabilir. Campbell bunu lütuf olarak değerlendirir. Bu iki taraflı bir lütuftur. Hem size verilmiştir hem de sizin aracılığınızla kolektife verilmiş bir lütuftur. Kahramanın yolculuğu her zaman sıradan dünyada başlar, sıradan dünyada biter. Değişen kahramanın kendisidir. Bu sebeple dünya da değişmiştir. Hiçbir şey eskisi gibi değildir ve hiçbir şey artık sıradan değildir. Çünkü kahramanın gözü de gönlü de açılmıştır. Bunun sebebi yolculuktur. Gördüğünüz gibi asıl lütuf yolculuktur. Yolculuk hediyesini sadece yola düşmeye, kendini aşmaya, değişip dönüşmeye gönüllü olanlara verir. Kanalımda kahramanın yolculuğunu durak durak anlattığım bir podcast serisi var. Linkini açıklamalara ekledim. Eğer ilginizi çektiyse orada daha detaylı bir anlatım bulabilirsiniz. Ne zaman kahramanın yolculuğunu anlatsam şu soru mutlaka gelir. Biz bu döngüden yaşam boyu bir kez mi geçiyoruz yoksa defalarca olabilir mi? Evet, bu tam bir yaşam döngüsünü de anlatır bize. Ama kendimizi keşfedebilmemiz için değişik zaman dilimlerinde, yaş dönemlerinde, farklı yaşam temalarının içinde defalarca kendimizi öldürüp yeniden doğmamız gerekir. Dolayısıyla bu iç içe geçmiş döngüleri tarif eder diyebiliriz. Bu yüzden bu yolculuğa kahramanın sonsuz yolculuğu denilmiştir. Ben de diyorum ki nefes bitmemişse yol bitmez. Çaba, gayret her zaman devam etmelidir. Kahramanın yolculuğu benim anlatmayı en çok sevdiğim konudur. Eğer siz de sevdiyseniz arada bir farklı versiyonlarını, başka disiplinlerdeki ya da mitolojilerdeki görünümünü buradan sizlere anlatmaya devam edebilirim. Bana yazın lütfen. Çünkü bunları dinlemek bize ilham verir. İçimizdeki kahramanı sürekli beslememiz gerekiyor. Neyle? Yaşam ateşiyle. Kendini sevebilmek, kendinle gurur duymakla mümkündür. Hep söylerim, öz değer ya da öz sevgi maalesef olumlamalarla kazanılamıyor. Belki tetikleniyor, moral yükseltiliyor bir parça ama değişim yaratmıyor, kalıcı da olmuyor. Kalıcı olabilmesi için sizin kendinizle, kendinize kurduğunuz yaşamla gurur duyuyor olmanız gerekir. Başardım kelimesi kilit bir kelimedir. Ama tabii burada içimize sinen başarılardan, gurur verici başarılardan söz ediyoruz. Hırs, intikam, rövanş duygusuyla alınan kazançlardan değil. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sevgilerimle.